Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeç, lütfen fincanına doğru odaklanmanı, niyetlerini, dileklerini şöyle yüksek sesle söylemeni istiyorum. Sesli bir şekilde söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. İnşallah tüm güzellikler sizlerle olsun. Hadi bakalım yengeç, seni neler bekliyor? Şöyle bir açıp görelim fincanımızın içerisinde. Evet, şöyle göstermek istiyorum dostlarım. Evet, ışık harika görünüyor. Buradan da her şeyin net olduğunu görebilirsiniz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, hazırsanız başlayalım dostlarım. Biraz sanki sesim kısılacakmış gibi bir hissiyat var <laughs> bende de. Ee, umarım sesim sizlere güzel geliyordur diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi sevgili yengeç, şöyle bir baktığımda fincanının içerisinde bir insanın omuriliği nasıl olur? Aynı o kıvrımlarda bir omurilik görüyorum. Burada belki e, fıtık olabilir, omurilik biraz sinirsel durumları da gösterir. Son zamanlarda sinirlerim çok gerildi diyebilirsin. Daha sonrasında dostlarım burada denge kısmında biraz problemler yaşıyor olabilirsin. Dengemi tutamıyorum e, ya da yürümekte zorlandığım şeyler var diyebilirsiniz. E, ya da bir boyun fıtığıdır gibi gibi bu tür şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Şifa aradığınız yerde inşallah Allah size şifalar versin. Birileri bu konuda size düzgün bir doktor önerisinde bulunacağını gösteriyor. Dostane bir yaklaşım yapacaktır bir kişi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ve bir de arkadaşlar, hani bir organizer olur. Böyle mum organizerleri üzerine e, işte yuvarlak bir tepsi olur. İçine hani mum, mum falan koyarlar. İşte aynen e, öyle bir tepsinin içerisinde mumlar görüyorum arkadaşlar. Mumlar bize dilekleri gösterir ve aynı zamanda kendi önünü aydınlatmayı, dileklerine yol vermeyi, aydınlık içerisinde olmayı gösterir. Ve aynı zamanda e, mum ritüelleri de oluşturur. O yüzden siz burada e, kendinizce yapmış olduğunuz ritüelleriniz varsa bunların tutacağını gösterir. Dilekleriniz tutacaktır diyor burada. Çok güzel yanan mumlar harika bir şekilde kendini göstermiş diyor. Şimdi burada bir kuş var. Kuşun ağzında bir e, nasıl desem solucan görüyorum. İlk defa bu tabloyla karşılaştım. Yani burada dostlarım siz çoğu şeyi inşallah ağzınızda tutacaksınız. Yani e, istemiş olduğunuz her bir fırsatı Ağzınızda tutacağınız evet zorlukla olacak ama sonuçta o fırsatlar sizin elinize ulaşacağını gösteriyor. Yengeçler çok e, fırsat var ayağınızın altında, şanslısınız diyebilirim. on rakamının olmasıyla beraber on numara diyeceksiniz. Her şey tıkırında yolunda ilerliyor. Her şey on numara, harika bir şekilde gidiyor diyerek İnşallah e, güzellikleri yaşayacağınız durumlar olacaktır. Bir de elmacık kemikleri çıkık bir insan var. Benim de öyledir genelde. Elmacık kemiklerim çıkıktır. Ama burada yaşlılıkla alakalı bir durumla. Yani yaşlanmaktan mı korkuyorsunuz yengeçler? Ee, bazen insanlara böyle şeyler olabilir. Mesela ben de hep derim ölmekten korkmuyorum ama yaşlanmaktan sanki korkuyorum. Allah herkese ele ayağa düşürmeyecek yaşlılık versin ilerleyen zamanlarda. Ve burada e, hani yaşanmışlığınızın çok olduğunu gösterir. Elmacık kemiklerinin çıkık olması. Yaşanmışlığım çok, hayat içerisinde çok yorgunluklarla karşılaştım. Çoğu kez yorgunluk oldu, yorgunluk oldu. Kimilerine baktım, kimilerine destek verdim. Her birini şimdi yanımda görmek istiyorum ama hiçbirisi de yok diyorsunuz. Evime alıp baktığım insan bile bugün yüzüme bakmıyor dediğiniz durumlar olabilir dostlarım. İşte bazen böyle olabiliyor. Çok fazla insanları e, vefaya boğarsak vefasızlık getirirler. O yüzden her şeyi dengede tutmakta fayda var. Yengeç burcu sen biraz dengeyi kaçırıyorsun diyebilirim. Ya çok fazla ilgi veriyorsun ya da çok ilgi vermiyorsun. O orta yolu pek bulamamış gibisin ama bulursun diye tahmin ediyorum. Anaç tavırlı olduğunuz için dostlarım. O yüzden hani orada bulunacağınızı söyleyebilirim. Yıldız üstünde yıldız var. Deniz yıldızı görüyorum burada ve deniz yıldızı zaten suyun enerjisini, o güzelliğini getirir bizlere. Aynı zamanda bir yıldız olması berrak bir, nasıl derler, e, güzellikleri çağıracağınız, yani ileriki zamanlarda harika berrak günler sizi bekliyor diyebilirim. Bembeyaz temiz sularda yüzeceğiniz durumlar olacaktır. Bazı konularda üzerinize kalmış suçlamalar varsa onlardan da kurtulacağınızı gösterir. Aynı zamanda yer değişikliği yapacaksınız. Bir ev değişikliği istiyorsunuz ama hani böyle kiraya da gitmek istemiyorsunuz. Kendi eviniz olsun istiyorsunuz. O yüzden burada işte kendi evinizin olmasını isterken yeni ev yerine kendi evime taşınmak istiyorum diyebilirsiniz burada. Bir de ay yazısı yazılı. Şimdi ay genel itibariyle bir kadını temsil eder. Yani burada dostlarım neyi temsil ediyor bizlere? Mitolojide de astrolojide dişil bir enerjiyi temsil ediyor. O yüzden özellikle bir de İkizler Burcu kadınıyla alakalı bir durum olduğunu görüyorum ki burada e, İkizler Burcu kadınıyla eğer yaşamış olduğunuz problemler varsa burada özür dilemeniz gereken bazı durumlar olabilir. Çünkü İkizler Burcu sembolü var. Biliyorsunuz ki İkizler Burcu sembolü e, iki tane yan yana gelmiş çubuk ve üstleri çizilidir.
Aynı bir sütun gibi bir sembolü vardır. Aynı o şekilde görünmüş burada. Ee, belki bir özür dileyebilirsiniz ya da beni yanlış anladın diyebilirsiniz. İnsanlık hali, biz de yanlış yapabiliyoruz, yanlış anlayabiliyoruz, öyle değil mi? Hiçbirimiz dokuz aylık değiliz. Hepimiz hata yapabiliriz. Kendinizi bir salmışsınız. Son zamanlarda çok fazla kendinizi saldığınızı görüyorum burada. Yani e, bazen fiziki görünüşünüze önem vermek istemiyor olabilirsiniz. E, haliniz, tavrınız her gün aynı bir şekilde olmayabilir. Ve burada bir değişiklik var sizde. Ama toparlanacağınızı görüyorum buradan. Çünkü atmış olduğunuz bir ok gerçekten hedefini tutturacak. O tutturulan hedef de inşallah sizi mutlu edecek. Diyeceksiniz ki sonunda hedefimi tutturdum. Belki sınava girdiniz, sınavları tutturdunuz ya da çocuğunuz sınavlara girdi, tutturdu. Sizi gururlandırdı. Çok güzeldir. Herkes bu şekilde gururlansın inşallah. Yani burada karambole yaptığınız belki de bir durum tutmasıyla birlikte sizi sevince boğacak ve burada böyle kendinizi saldığınız yerde hemen aniden bir toparlanma yaşayacağınızı söyleyebilirim. Mantar görüyorum burada. Mantar bir anda türeyecek, güzel mutlulukları, sevinci gösterir. Bir anda e, çoğalacak, rızkı da temsil eder. İnşallah siz rızkınızı çoğaltacaksınız. Zaten parasal konularda, maddi konularda Yengeç burcu çok hırslı burçlardır diye düşünüyorum. Son zamanlarda çok düşünüyorsunuz. Evlatla alakalı durumlar kafanızda yer etmiş ve çok fazla düşünceli olarak görünüyor. Ve sevgili dostlarım, evlatları çok düşünüyorsanız lütfen kafaya takmayın. Her şey olacağına varır. Elbette ki onların arkasında olacağız, desteklerimizi sunacağız. Ama burada çok fazla endişe edeceğiniz bir durum yok. Sadece biraz büyütüyor olabilirsiniz durumu. E, evlat olunca büyütülmez mi? Bazen büyütülebilir. Vallahi İnsanın evladı çok başkadır. Allah herkese o sevinci mutlu etsin. Kimseye de evlat acısı vermesin diyelim. Ve şöyle baktığımda arkadaşlar, üç kişi yan yana gelmişsiniz. Ortak paydada bir malın bölüşmesi için e, bir yardım mı bekliyorsunuz artık bilemiyorum ama bir malı bölüşmekte zorlanıyorsunuz. Elinizde maşa, maşayla böyle bir sana bir sana bir sana dermiş gibi pay etmeye çalışıyorsunuz ama karşı taraftaki kişiler biraz bu duruma e, güçlükle ya da zorluk çıkartıyor diyebilirim. O yüzden bu konuda bir yardım bekleyişi içerisinde olabilirsiniz. Belki hani hukuken e, bölüşüm sağlanılabilir diyebiliriz. Ve bir de ağzınıza sakız almış şişiriyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeylere umurumda değilsin tavrı takınabilirsiniz. Tiye almıyorum, kulağımı kapadım, sakızımı da şişirip patlatıyorum, hiç de umurumda değilsiniz diyebilirsiniz birilerine karşı. Eğer bunu başarabilirseniz ne mutlu size. Yengeçler genel itibariyle eğer bir şeyi boş vermişlik içerisine alırsa tamamdır, onun için her şey bitmiştir diyebiliriz. Çünkü e, boş vermişliği de çok güzel yaparlar.
Ve bir de arkadaşlar alacağınız duyumlar belki hoşunuza gitmeyebilir ama bu duyumları da biraz kendinizce kullanabilirsiniz. Dışarıdan aldığınız duyumları kendi nezdinizde bir amaç uğruna kullanma durumlarınızda elbette ki olabilir diyor. Burada bir barış sağlama durumu var. Çünkü barış işareti var arkadaşlar. Birileriyle barış sağlayabilirsiniz. Yeniden birlikte tekrar aynı yolda yürüme potansiyelinizin de olduğunu gösteriyor burada. Çav yazısı. E, çav genellikle e, İspanyolca'da galiba e, hoşça kal demektir. Birilerine hoşça kal diyebilirsiniz dostlarım. Artık yolumuz sizinle ayrıldı. Hadi bakalım çav diyebilirsiniz ve bu şekilde e, hayatınızdan birilerine veda edebilirsiniz. Belki komşularınıza, belki etrafınızdaki insanlara. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve e, tabii ki bizleri de takip etmeyi unutmayın dostlarım. Beğenmeyi de. E, bir emek harcıyorum. Ben de hani emeğimin karşılığını almak adına alma verme dengelerini koruyaraktan desteklerinizi elbette ki beklemekteyim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıca Instagram adresimizde de e, çeşitli yazılar paylaşıyoruz, mizahlar yapıyoruz, soru cevaplar yapıyoruz. Onlara da katılmak istiyorsanız aşağıda e, yorumlar kısmında link var sevgili dostlarım. O linke tıklayaraktan e, Instagram adresime geçiş sağlayabilir ve oradan beni takip edebilirsiniz. Sağ olun, var olun destekleriniz için. Şöyle sizlere tabağınızı da göstermek istiyorum. O kadar güzel birilerine sarılıyorsunuz ki destek vereceğiniz insanlar var. Yani kişi dert çeke çeke zayıflamış, siz bu insanı o dertten, o yükten kurtarmaya çalışıyorsunuz. E sizin de derdiniz, yükünüz var ama etrafınızdaki insanlara iyi gelmeye çalışıyorsunuz. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar da güzel bir el uzatma var burada. Ve aynı zamanda dostlarım bana burada iki ve üç rakamının arasına girdiğinizi görüyorum. Burada iki rakamı bir yanınızda, üç rakamı da bir yanınızda. Yani burada iki ve üç rakamının arasına girmeden iki buçukluğu göstereceksiniz. Yani bir şeylere bir ara verme dönemi var sizin için. iki rakamı ilişkileri gösterirken üç rakamı çapraz ilişkileri de gösterebilir. İlişkinize bir üçüncü kişinin katılmaya çalışması da olabilir. İlla ki aldatılmakla alakalı olmayabilir. Hani dışarıdan birilerinin ilişkinize e, laf söz etme durumları da olabilir. İşte burada siz ortaya giriyorsunuz. Durun bakalım, iki ile üçün arasına girerken bir beş rakamı vardır. iki buçukluktur yani o. Orada bir ben varım. Siz beni kaçırıyorsunuz. O yüzden sizin ettiğiniz laflar bu ilişkiyi yıkmaz. Ya da ben sizi dinlemiyorum. Siz bizim ilişkimize asla katiyen giremezsiniz diyebilirsiniz. Ya da eğer e, İlişkinizde üçüncü bir kişi varsa onu hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Bu konuda ilişkileri kendi nezdinizde elinize alabilir. Bu ilişkiyi ben yönetiyorum, ben ilişkime sahip çıkıyorum, sen çekil bakalım aradan diyebilirsiniz dostlarım. Ve burada arkadaşlar bir değirmen görüyorum dostlarım. Yani değirmen emek edilen konularda inşallah tıkırında yolunda gideceği şeyleri gösterir ki özellikle iş hayatınızda emek ettiğiniz konularda her şey yolunda ilerleyecek. İş hayatında yaşamış olduğunuz haksızlıklar varsa bu konuda hak yerini bulacak diyebiliriz. Elinize bir asa almışsınız. Asa bilmişliği, ermişliği ve aynı zamanda bilgeliği bizlere gösterir. Ve siz diyorsunuz ki ben asamı elime aldım, ben her şeyi biliyorum, artık yoluma çıkabilirim. E, kimse benim yolumda durmasın. Çünkü ben bu yolda sadece kendimi aydınlatırım diyorsunuz burada dostlarım. Tren var. Tren zaten başlı başına her şeyin yolunda ve rayında gittiğini gösterir bizlere. Aynı yorumu yapmıştık zaten. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar elinizde bir top var ve birini atmanız lazım. Bunu gösteriyor bana burada. Yani elinizde bir topun olması, birisi size bir laf atmış, siz de bunu başkasına paslayabilirsiniz. Ben cevabımı vermeye gerek yok, siz cevabını verin deyip böyle birilerine pas atabilirsiniz. Ve şimdi şöyle bir de ne yapacağız? Tarot kartlarımızla devam edeceğiz dostlarım. Bakalım tarot kartları da bizlere neleri söyleyecek. İzleyip görmüş olalım bakalım. Şöyle bir karıştıralım. Evet. Evet. Hadi bakalım başlayalım dilerseniz. Şöyle bir bakalım. Evet. Yine ay çıktı. Ne demiştik? Bir kadınla alakalı durumlar olabilir. Sezgisel mesajlarınıza lütfen dikkat edin. Ee, sezgisel mesajlarınızda çok önemli ayrıntıların olacağını, hissiyatlarınızda bambaşka şeyler var. O hissiyatları lütfen kaçırmayın. Çünkü Yengeç Burcu zaten hisseder. His deyince eşittir Yengeç Burcu deriz biz. Ve burada arkadaşlar içinizdeki sihiri ortaya çıkarın. İçinizdeki bazı şeylerin farkında olmaya çalışın. Ve siz kendi potansiyelinizin henüz farkında değilsiniz ama uyanışı da sağladığınızda İnşallah potansiyelinizin de üstünde şeyler gerçekleştirebileceğinizi gösterir. Sevildiğinizi ve rahatladığınızı hissetmeniz lazım. Sanki bir toprak ana gibisiniz. Her şeyi kucaklarsınız. Kucakladığınız yerde siz de inşallah kucaklanacaksınız. Birileri sizlere de kucağını, kollarını açacak. Hadi gel diyecek inşallah sevgili dostlarım. Bilinmeyene güvenmeniz lazım. Bazen güvenmekte çok zorlanıyorsunuz. Kime güvensem zaten güvenimi yerle bir etti. Ama burada güvenilecek insanların da var olduğunu bilmemiz gerekir. Ve burada da güvenilecek bir erkeğin hayatınıza girişi gibi bir durum olacaktır diyor. Bu hem ilişki olabilir hem babacan bir insan belki de hayatınıza girecektir. Bu da sizi mutlu edebilir diyelim. Çünkü eskiyi bırakıp artık dinlenmenin bir vakti gelmişti sizin için. Eskiyi bırakıyoruz. Siz hayatınıza yeni şeylerle devam ediyorsunuz. Kalp muhafızları diyor burada, sevin ve sevilmenize izin verin. Siz sevdikçe sizi de seven ortaya çıkacaktır dostlarım. Siz gönlünüzden geçene kulak verin. Zaten her şey olduğunca güzellikle devam edecektir. Tutkularınızı alevlendirmeniz lazım. Tutkuyu unuttum, aşkı unuttum, sevgiyi unuttum diyorsunuz. Ama var, bunlar hayatınız içerisinde var olan şeylerden bir tanesi. Eğer yeniden o tutkuya sahip olmak istiyorsanız önce siz kendi kalbinizi açmanız gerekir sevgili yengeçler. Şu sınırları lütfen bir atın kenara bakalım. O sınırları attığınız yerde her şey zaten güzel olacaktır. Geri çekilin ve enerjinizi yenileyin. Sizin enerjiye ihtiyacınız var. Ne dedik? Deniz yıldızı var demiştik. Aklanıp paklanmak, güzel şeylere ulaşmak için bir enerjiyi şöyle bir ortadan kaldırın bakalım. Güzel enerjilere e, kucağınızı açın. Bağlılık ve kendini adama gibi durumlar olacaktır. E tabii ki şimdi Yengeç burcu inanç konularında çok üstündür. Yani üstün demeyelim de yengeç burçları e, yani nasıl desek böyle e, dini ve ilahi ışığa çok fazla inanan e, burçlardan bir tanesidir. Dileklere, mistik konulara, zikirlere çok önem verir. O yüzden burada siz de dostlarım kendinizi zikir çeke çeke bulacaksınız ve güvenin, büyüyüp gelişin. Hayatta her şey aynı kalmaz ve siz de aynı kalmadığı gibi bir şeyleri büyütüp onu geliştireceksiniz dostlarım. Yani oturduğunuz yerden saymak olmayacak. Yani burada bir çaba gösterin diyor kartlarımda. Peki işaret kartım bana neyi gösteriyor dersek eğer, şöyle bir seçelim işaret kartımızdan da. Eğer birilerini düşünüyorsan onlar da seni düşünüyor dostlarım. Çünkü hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve sen de değer görüyorsun. Bu ne kadar güzel bir şeydir, öyle değil mi? Değer görmek. Detaylarda çok fazla e, sırların var olduğunu düşünüyor olabilirsin. O yüzden detayların içerisindeki o ufak sırları fark edeceksin sevgili dostlarım. Ve sen de Yaradan'dan senin için faydalı olanı isteyeceğini söyleyebilirim. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin de zaten. Karşındakilere ne, karşındakilere ne sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeçmen lazım. Az önce söylediğimiz gibi bakar mısınız? Kartımda da aynı şeyi söylüyor. Yaradan'dan sadece senin için farklı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak.
Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar zaten ilerleyen zamanlarda sana verilecektir. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokabilir. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirebilir. O yüzden artılarına odaklan ve olgun kararlar alarak hayatına, yolunda ilerlemeye çalış. Evet sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay ve güneş burcu yengeç olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.